Haramın da, helalin, helalin bir suali var, haramın da azabı var. Güzel kardeşlerim, Rabbim helalinden ama helalinden bol, bereketli kazançlar hepimize nasip etsin güzel kardeşlerim. Bunun dışında kalan her şeyin hesabını Allah'a teker teker verecek. Tamam mı? İşte mümin olmak o kadar kolay değil. Allah'ın sevgisine nail olmak o kadar kolay değil. Allah'ın sevgisine nail olabilmek o kadar kolay değil. Ama mümin zoru başarmak zorunda. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Ha. Zahmet olmadan, sıkıntı çekmeden, eza cefa çekilmeden rahmet olmaz. Sahabe Müslüman olmak için Efendimizin yanına geldiği zaman, ey Allah'ın Resulü, artık ben gittiğim yolun yanlış olduğunu anladım. Gittiğim yolun çıkış yolu olmadığını anladım, farkına vardım. Ya Resulallah, ben artık iman et, etmek istiyorum. Sana iman etmek istiyorum diye Efendimiz'e geldiği zaman Efendimiz onlara dedi ki, öyle mi dedi? Öyle. O zaman Allah senden gerektiği zaman canını isteyecek. Verecek misin? Evet ya Resulallah. Allah senden gerektiği zaman malını isteyecek, mülkünü isteyecek, servetini isteyecek, paranı isteyecek, amirliğini, memurluğunu isteyecek. Verecek misin o zaman? Vereceğim. O zaman, o zaman buyur iman edelim. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İşte iman bu güzel kardeşler. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ne demek o? Allah'tan başka Allah yok. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü. Değil mi? Pratik olarak anlam bu. Ama esas anlamı o değil. Esas mana olarak anlamına indiğimiz zaman İmam Hatip'te okurken rahmetli hocam demişti ki, evladım, tabii kelime-i şehadet nedir diye sordu, cevabını verdik. Kelime-i tevhid nedir dedik, cevabını verdik. Ama dedi ki evladım, asıl cevap bu değil. Asıl cevap bu değil. Asıl cevap ne? Dedi ki o, Allah rahmet eylesin o hocam, dedi ki insanın o küçücük gönlü var ya, o insanın o küçücük yüreği var ya, o kalbi var ya, o küçücük gönlünde, o küçücük kalbinde insanın Allah sevgisinden, peygamber sevgisinden başka hiçbir şeye orada yer vermeyecek ona. İman odur diyor.
Yani insan kalbinde, gönlünde, yüreğinde Allah sevgisi, peygamber sevgisinden başka hiçbir şey yer olmayacak. İşte iman budur. E, hoca biz ne yapacağız şimdi? Biz ne yapacağız şimdi? Ne olacak şimdi? Ya Rab, ne olacak halim? Kabre vardığım gece. Ey olmazsa amelim, kabre vardığım gece. Ya Rabbena yandırma, günahlara bandırma, çırağımı söndürme, kabre vardığım gece. Güzel kardeşim, ne olacak bizim halimiz? Hocam bizim kalbimizde, gönlümüzde her şeyin yeri var ya. Kalbimiz o kadar açık ki, o kadar büyük ki bizim kalbimiz. Biz kalbimize her şeyimizi sığdırdık hocam. Tamam mı? Hanım sevgisini sığdırdık, evlat sevgisini sığdırdık, kadın sevgisini sığdırdık, amirlik memurluğu sığdırdık, malı, mülkü, serveti, parayı sığdırdık. Hepsini Allah ve Resulü'nün önüne koyduk hocam. Ne olacak bizim halimiz? Bir gün imanı anlatıyorum, imanı, imanı. İmanı anlamadığımız için, insanlar imanı anlamadıkları için bugün bu durumdayız, bu haldeyiz güzel kardeşler. İmanı anlatıyorum. Hazreti Ali kerremallahu veçhe. Hazreti Ali kerremallahu veçhe. Efendimiz diyor ki ya Ali beni seviyor musun? Evet diyor, seviyorum ya Resulallah. Peki diyor, ya Ali kızım Fatıma'yı seviyor musun? Evet seviyorum ya Resulallah. Peki torunlarım Hasan'ımı Hüseyin'imi seviyor musun? Evet seviyorum ya Resulallah. Peki diyor, ya Ali, ya Ali şu küçücük gönlüne, şu küçücük kalbine bu kadar sevgiyi diyor nasıl sığdırıyorsun sen? Nasıl sığdırıyorsun sen? Deyince Hazreti Ali cevap veremiyor ya. Cevap veremiyor. Hazreti Ali kerremallahu veche. Ne demek? Bugünkü anlayacağınız ifadeyle söyleyeyim. Ordinarius profesör. Bilmediği yok yani. Her şeyi biliyor. Bugün tam tersi olmuş. Bilmeyenler her şeyi biliyor diyor. Ama Hazreti Ali kerremallahu veçhe ordinarius profesör. Fizik biliyor, kimya biliyor, matematik biliyor, efendim fıkıh biliyor, tefsir biliyor, kelam biliyor, hadis biliyor, biliyor mesela. Her şeye vakıf. Ama Efendimizin bu sorusuna cevap veremiyor. Ya Ali, beni seviyor musun? Evet ya Resulallah. Peki kızım Fatıma'yı seviyor musun? Evet ya Resulallah. Peki torunlarım Hasan'ımı Hüseyin'imi seviyor musun? Evet ya Resulallah diyor. Bu kadar sevgiyi bu gönlüne nasıl sığdırdın sen ya Ali?
Cevap veremiyor. Bunalıyor, sıkılıyor, üzülüyor, daralıyor, kalkıyor. Kalkıyor. Bizde sıkıntı yok. Bizde üzüntü yok. Bizde bunalma yok. Ama o sıkıntı. İman, iman. Endişe var, e dert var ya. Dert var ya. Ve güzel kardeşlerim, Hazreti Ali kerremallahu vece doğru evine geliyor. Evine geliyor, kapıya vuruyor. Kendi evin bile olsa ne yapacaksın? Evinin kapısını vuracaksın. Kendi evin bile olsa. Ne kadar edep, ne kadar güzel edep, ne kadar güzel adab, ne kadar güzel nezaket. Değil mi? Kendi evin bile olsa o evin kapısını vurmadan, haber vermeden, izin almadan evine girmeyeceksin ya. Ve Fatıma annemiz kapıyı açıyor. Bakıyor ki önce Fatıma, Hazreti Ali Efendimiz, Allah bizi şefaatlerine nail eylesin. Kapıyı açıyor, selam veriyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ya Fatıma. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti, nuru üzerine olsun. Ne kadar güzel dua ya, ne kadar güzel. Biz ne yapıyoruz? Merhaba, günaydın, tünaydın. Ya önce selam, sonra kelam. Bakıyor ki Fatıma annemiz, Hazreti Ali çok sıkıntılı, üzüntülü, çok üzüntülü, çok dertli. Diyor ki ya Ali, seni çok üzüntülü görüyorum. Nedir bu sıkıntın, endişen? Hiç seni böyle bu halde görmedim ya Ali. Deyince diyor ki babacığın, Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana bir soru sordu, cevabını veremedim. Ama Hazreti Ali ile Fatıma annemizin arasındaki konuşmayı Cibril-i Ekber gelmiş, Cebrail Aleyhisselam gelmiş Peygamberimize televizyon ekranı gibi ona gösteriyor yani. Ona haber veriyor. Ve diyor ki Peygamber diyor bana dedi ki beni seviyor musun? Ben evet dedim. Kızım Fatıma'yı seviyor musun? Evet dedim. Torunlarım Hasan'ımı Hüseyin'imi seviyor musun? Evet dedim. Bu kadar sevgiyi buraya nasıl sığdırıyorsun dedi, cevap veremedi. Diyor ki Fatıma annemiz, ondan kolay ne var ki diyor ya, ne var ki? Sen şimdi ona git, de ki ya Resulallah, seni, beni, kızın Fatıma'yı, torunların Hasan ve Hüseyin'imi Allah yarattığı için seviyorum. Devam et diyor. Hemen dönüyor. Eve Girmeden hemen dönüyor. Doğru Efendimizin kapısına gidiyor. Kapıyı vuruyor. Efendimiz kapıyı açıyor. Selam kelamdan sonra ya Resulallah sana diyor cevap vermeye geldim. Diyor ki ya Resulallah seni, beni, kızım Fatıma'yı, torunlarım Hasan ve Hüseyin'imi Allah yarattığı için seviyorum. Deyince Efendimiz diyor ki ya Ali, ya Ali, bu cevapta da peygamberin kokusu var. Güzel kardeşlerim, bu sualin cevabında da peygamberin kokusu var. Bu sualin cevabında da kızım Fatıma'nın kokusu var ya Ali. Güzel kardeşlerim, niye anlattım bunu ya? İman dedik ya, iman. Güzel kardeşlerim, evimizde peygamberin kokusu var mı yok mu? Eşimizle, birbirimizle münasebetlerimizde peygamberin kokusu var mı yok mu? Çoluk çocuğumuzla münasebetimizde peygamberin kokusu var mı yok mu? Amirliğimizde, memurluğumuzda, komşuluğumuzda, kazancımızda, ticaretimizde, malımızda, mülkümüzde, servetimizde peygamberin kokusu var mı yok mu? Yok diyorsanız işte bütün bunlar Allah ve Resul'ün önüne geçmiştir. Cenab-ı Hak bizi bu durumlara düşmekten muhafaza buyursun güzel kardeşlerim. Rabbim bize kamil bir iman nasip eylesin. Güçlü bir iman nasip eylesin. Kuvvetli, kudretli bir iman nasip eylesin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi ibadetlerimizi makbul eyle. Ya Rabbi kulluğumuzu kabul eyle. Ya Rabbi cümle geçmişlerimize bol bol rahmet eyle. Ya Rabbi evi olmayana ev nasip eyle. Ya Rabbi işi olmayana iş nasip eyle. Ya Rabbi eşi olmayana eş nasip eyle. Ya Rabbi evladı olmayana evlat nasip eyle. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i tevhid. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek emaneti teslim etmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Gelişiniz güzel olsun. Gidişiniz güzel olsun. Her işiniz güzel olsun. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. El Fatiha.